Bugün Mühendislik Fakültesindeyiz ve stand günlerindeyiz ve önümde gördüğünüz gibi altı değerli kulüp başkan ve başkan vekillerim var. Bugün bir bilgi yarışması düzenleyeceğiz ama ondan önce bir herkesin kendini tanıtmasını isterim. Buyurun.
Merhabalar herkese. Burak Kafa ben. Bilişim Topluluğu Başkanıyım. Fikir bizden çıkmıştır. Tüm topluluk başkanlarımla ben iletişime geçtim. Hepsi teşekkür ederim. Çok sıcak karşıladılar. Yer almak istediler. Her e, her ekipten bir kişi görevlendirildi e, bu etkinlik için. Herkes soruları hazırladı. E, ben tüm topluluk başkanlarıma katıldığınız
Teşekkür ediyoruz bu etkinliği ekibiyle birlikte düzenlediği için. Ben de Barışcan Gökçe, Proje Ar-Ge İnovasyon Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Rakiplerime ve başkanlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren Yılmaz. Optimum Kulüp e, Başkan Vekili olarak buraya katılıyorum. Başkanımız maalesef burada yok ama onun yerine ben bu işi gururla yapacağımı düşünüyorum. Herkesin
Merhaba arkadaşlar, ben Ebru İnce, e, Veri Topluluğu'nun başkanıyım. Ben de herkese tüm katılımcılara başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Berk Ekşi, I triple E Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, Bilişim Topluluğu'na ev sahipliği yaptığınız için teşekkür ediyoruz. Güzel, keyifli bir yarışma olur. Herkese bol şans.
Öncelikle ben de bütün başkan ve başkan vekillerime buraya geldikleri için teşekkür ederim. Umarım e, iyi olanın kazandığı bir yarışma olur. Ve şunu da belirtelim, bu yarışmanın kazananı bizden Rov Cafe sponsorluğunda bedava kahve kazanacak. Bunu da belirtelim. Eğer herkes hazırsa ben başlıyorum. Şöyle düzenleyeceğiz arkadaşlar. Ben size sırayla sorular soracağım. Önünüzdeki kağıtlardan A, B ve C şıklarını şıklarını alacaksınız. Ee, doğru bildiğiniz sorularda artı bir puan alacaksınız. Yarışmanın sonunda en fazla puan alan kahve ödülünü kazanmış olacak. Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum. Herkes hazırsa. Çok güzel. İlk sorumuz Arog filmi hangi ilimizde çekilmiştir? A. Malatya, B. Afyon, C. Kütahya. Cevap B. Afyon olacaktı. PAGİT, e, Optimum, Veri ve I triple E doğru cevabı bilmiş oldu. İkinci sorumuz hangi gezegen kırmızı gezegen olarak bilinir? A. Venüs, B. Jüpiter, C. Mars. Hızlı cevap geldi Optimum'dan. Güzel cevaplar. Cevap, doğru cevap C. Mars olacaktı. Tekrardan PAGİT, Optimum ve siz, sizler değil mi? I triple E ve CİGRE. Çok güzel. Üçüncü sorumuz biraz basit bir soru. Hemen soruyorum. Pizza hangi ülkenin ünlü yemeğidir? A.
İtalya, B. Fransa, C. İspanya. Zaten herkes do- soruyu doğru bilmiştir. Çok güzel. Dördüncü sorumuz Mickey Mouse'un köpeğinin adı nedir? A. Tospik, B. Bruno, C. Pluto. Doğru cevap C. Pluto olacaktı. Tebrikler. Beşinci sorumuz ilk ticari cep telefonu hangi firmaya aittir? Ticari cep telefonu. A. Apple, B. Motorola, C. Nokia. Doğru cevap B şıkkı. Burada PAGİT, Optimum ve I triple E doğru cevabı bildi. Altıncı sorumuz Manisa Tarzanı olarak bilinen doğa aşığı kişinin gerçek adı nedir? A. Ahmet Bedevi, B. Mehmet Ali. Orada bir cevabımız geldi. Doğru mu bilmiyorum. C. Yusuf Cemil. Doğru cevap A şıkkıydı. Ve Ahmet Bedevi bir şaşırtmacalı geldi orada. Sıradaki soruya geçiyorum. Güneş sisteminde kaç gezegen vardır? A dokuz, B sekiz, C yedi. Burada doğru cevap B şıkkıydı. sekiz gezegen, I triple E, PAGİT ve Bilişim Topluluğu. Bravo başkanım. Tabii ki sanayi devrimi hangi ülkede başlamıştır? <laughs> A. Rusya, B. Almanya, C. İngiltere. Doğru cevap C şıkkıydı. B şıkkı diyen iki kulüp görüyorum. Maalesef doğru cevabı bilemediler. Tarihten bir soru geliyor. Hazırsanız. Seyit Onbaşı'nın kaldırdığı merminin ağırlığı kaç kilogramdır? A iki yüz elli altı, B iki yüz yetmiş altı, C üç yüz on altı. Burada doğru cevap B şıkkı olacaktı. Bilişim Topluluğu ve Veri Topluluğu. Bu sefer futbola gidiyorum birazcık maalesef. FIFA Dünya Kupası'nı en çok kazanan ülke. A. Almanya, B. Brezilya, C. İtalya. Burada cevap B. Brezilya olacaktı. Coğrafya sorusu geliyor. Coğrafyalarımız nasıl? Herkesin kötü anı. O zaman, o zaman soruyorum. Şu anda puan durumunda Optimum Kulüp dokuz olduğu için eğer bu soruyu doğru cevaplarlarsa kazanıyor. Matematik sorusuyla geliyorum. Ama genel kültür. Sıfır sayısının mucidi kimdir? A. Harezmi, B. Ali Kuşçu, C. Pisagor.
Burada maalesef bir soru daha soracağız çünkü Harizm olacaktı cevap. A şıkkı. Diğer herkes doğru cevapladı. Oyunlardan gidiyorum. League of Legends'ta en uzun süren e- e-spor karşılaşması kaç dakika sürmüştür? A yetmiş sekiz, B doksan bir, C yüz on iki. B. B doksan bir. Burada tekrardan PAGİT, Optimum ve I E E E doğru cevaplamış oldu. Ve hepsi üçü de on puan. Sorumuz var. Sorumuz bol var. Şu anda üç kulübümüz on puana ulaşmış durumda ve onlar da PAGİT, Optimum ve I E E E. Ee, tekrardan son bir soru soracağım. Burada eğer üçünüz de tekrardan doğru bilirseniz bir daha soru soracağım. İki kişi soru doğru bilirse tekrar soru, tek kişi bilirse yarışma sonlanmış oluyor. Futboldan gidiyorum tekrardan. Değişik bir futbol sorusu. Messi'nin boyu kaç santimetredir? A yüz altmış beş, B yüz yetmiş, C yüz yetmiş sekiz. Burada I E E E ile maalesef veda ediyoruz. Cevap B yüz yetmişti. Tekrardan skorlar on bir on bir oldu. Bir soru daha soracağım. Şu anda finalde PAGİT ve Optimum Kulüp kalmış durumda. Manisa ile alakalı bir soruyla devam ediyorum. Osmanlı döneminde Manisa'ya hangi isim verilmiştir? A. Magnezya, B. Saruhan, C. Simrinya. Tekrardan devam ediyoruz. on iki on iki oldu skor. Tarihle geldim tekrar. Hangi Türk devleti Anadolu'ya Türklerin ilk girişini sağlamıştır? A. Osmanlılar, B. Selçuklular, C. Karahanlılar. Güzel, yarışmaya devam ediyoruz. Şöyle bir soruyla geliyorum. Bitcoin hangi yılda icat edilmiştir? A. iki bin dokuz, B. iki bin on bir, C. iki bin on beş. Burada ikiniz de yanlış cevap verdiniz. A iki bin dokuz olacaktı. Evet. iki bin dokuz. Tekrardan on iki on iki devam ediyoruz. Şıklı değil. Sayılı bir soru soracağım. En yakın cevabı verenden direkt ödülü alacağım. Bursa kaç yıl boyunca Osmanlı'nın başkenti olmuştur? Sizden bir cevap istiyorum. Şu anda cevapları aklınızda tutun. Cevabınız hazır olduğunda sizden aynı anda cevap alacağım. yüz kırk beş, yüz yetmiş birazcık uzak cevaplar verdik. Cevap yirmi yedi idi. Burada da ödülü <laughs> PAGİT kazanıyor. Tebrik ederiz.
PAGİT'in başkanını ayağa alalım biz. Şöyle size şöyle kuponumuzu takdim edeyim.
Nasıl yapıyoruz?
Şöyle de kameraya gösterelim. Evet, senin hislerini alalım. Ne düşünüyorsun?
Benim hislerim.
Kazandın.
Sıkılmıştım bugün, çok keyif aldım şu an.
<laughs> Peki sorular nasıldı sence?
Bedava kahve. Sorular güzel. Bayağı güzeldi. Son soru bir de Bitcoin sorusu bayağı Tongo'ya düşürdü.
Evet, Bitcoin güzel.
Onun haricinde bilmediğim her soru gerçekten bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Genel kültür anlamında yeterli bu soru.
Kendimi de yeterli buldum şu an.
Bence gayet yeterlisin. Tebrik ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben tekrardan emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca birincimize teşekkür, tebrik ediyorum tekrardan. Bu kadar. Teşekkürler.
Allah keyifliydi. Ee, gönül isterdi kazanalım ama maalesef olmadı. Tebrik ederim tüm herkese. Herkes çok iyi yarıştı. Bırakmadan iyi mücadele gördük. Teşekkürler tekrardan Bilişim Topluluğu'na. Bu güzel etkinliğe ev sahipliği yaptıkları için.
Ben de teşekkür ediyorum Bilişim Topluluğu'na. Ama sonlara doğru bir sorular bir kolaylaştı, sonra bir tekrar zorlaştı. Artık Mayıs alışmaya kadar gittik yani.
Şaşırtmaca yapmayı seviyoruz diyelim.
Orada bir spor, işte futboldaydık biraz. Orada bir eğlendik ama olsun. Yine de çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi.
Öncelikle Bilişim Topluluğu'na teşekkür ediyorum çünkü çok güzel bir yarışmaydı, rekabetli. Ama e, sıfır sayısı sorusunda çok saçma bir hata yapmasaydım bu yarışma bendeydi. Ama e, bir yandan PAGİT'in de kazanmasından çok memnun oldum. Tebrik ederim.
Sonuna kadar iyi geldim bence. Sonunda da şans yüzüme güldü. Tekrardan tüm ekibe teşekkür ederim. Güzel bir çok tatlı oldu. Gerçekten topluluklar arasında etkileşim çok önemli. O yüzden gerçekten çok güzel bir iş. Kazandığım için de mutluyum.
Tüm herkese teşekkür ediyorum ben. Barış'ı da tebrik ediyorum. Ben kazanmak istemedim. Ee, kazandığım zaman soruları fazla basit. Ben de o yüzden hata kaldım. O yüzden tabii ki o yüzden kazandım. Çok da Kahvemi içiyorum.
Olsun.
Tebrik ederim. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ben de herkese katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yarışmaydı. Sizi de tebrik ederim.